Evet, yağmur yağdırın. Zeko sen bana istiyorsan o kılıcı ver ya. <laughs> Olmaz. Bal, birisi bana baltasını verebilir mi? Baltayla öldürmem lazım bunu. Tamam, yeterli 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 yeterli, istemiyorum. Alın bunu. Vereceğim sana Erse bunu. Kime gitti o balta? Bana gelmedi. Ver.
Ben attım sana kazmayı. E,
Tamam, çıkın.
Yak Batu. Çık yerimden. Cenker. Yakmayı unutma.
Tamam.
Arındık. Arındık. Günahlarımızdan arındık.
Oo! Oo!
Günahlarımızdan arındık.
Aa!
Günahlarımızdan arındık.
Ege al baltanı, neredesin?
Sen de.